Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Tombul Oduncu ve Taşçı oyununu oynuyoruz. Bakalım şuradan ne diyor? Şuradan satarım. Şimdi bin K'mız var. Verelim şuradan bin K. dört yüz odun da toplayalım. Bayağı uğraştırıcı olacak ama bu. Spiralcraft. Hack açmış ya kesin. Kesin hack açmış, o ne? Arkadaşlar bu oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara dokuz yazın. Arkadaşlar bir de o çok izlenmiş. Dımra Rap şarkısını ama atmayacağım. Çünkü benden önce herkes atmış. Onu atarsam çaldım sanarlar. Kanalımı savunamam. Aa, ne oldu? Neyse girip bir daha çıkıp bir daha girelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Loading. Evet, kaldığımız yerden yüzde yüz devam ediyoruz. Onlar yatırıyor, bakalım odunlarını alalım. Şimdi odunları da verelim. Şimdi bir tek taşımız kaldı. Taş lazım bize. Taşı da kazıyoruz. Taş kazı aşkım, taş kazı. Şöyle kazıyoruz. Of. Şu ne oluyor ya oyuna? Arkadaşlar böyle çıkıp girmek zorunda ama iki yüz taş istiyor hemen. Bakalım bu ne yapacak bu sefer. Şöyle hemen beş level yapalım, ne açılacak merak ediyorum.
Ne yaptı bu sefer bu? Odunları tahtaya dönüştürme makinesi. Yani çok değil. Hayır. Onu almamalıydık işte. Onu alınca oyundan çıkıp tekrar girmek zorunda kalıyoruz. Neyse böyle yapa yapa. Arkadaşlar bu son bölüm olabilir. Daha fazla çekemeyeceğim. Hadi. Şuradan hemen. Artık level atlamak da zorlaştı arkadaşlar ha. Arkadaşlar videolarım çok kısa oluyor. Çünkü depolama alanı dolu olunca hiç video çek daha kötü oluyor. Bu oyunu da isterseniz devamını çekerim. Yani bu oyunu çekerim demek istedim. Ağzıma takılmış devamı. Gidiyor şimdi adamları kesmeye. Yarısı açtı. Zaten aynı şeyi bin kere yapıyor. Aa, yarısıyı da güçlendirdi. Hyper Knight. Ne geldi? Bir level kazma, bir level odun. Güzel. Ben biraz tahta yapacağım ya. Ha, o tahta yapıyormuş. Sandık var kafasında. Neyse. Şuradan da açmaya devam edelim. Herhalde altı level olmadan veya olup da bitiririm. Level kasalım şimdi biraz. Level kasmak imkansız oldu ya. Bu ne yapıyordu bize? Sat. Sat. yüz tane satalım. on, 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 bin. Tamam. Yapıyor mu? Yapmıyor. Satıyordur. Heh, tamam be. Sonunda. Arkadaşlar Efe buna dünya yapma oyunu yazarak çekmesi devam ediyor çekmeye. Ben de videosunu izledim. İnşallah daha güzel çekmeye devam eder. Vallahi oyunu çok sevdim ha.
Zaten videoda birazdan biter. Şu reklam bitsin, video da bitecek. Şuradan hatta yirmi beş yapalım, video bitecek. Ne? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.